Bu videoda yeni vizyona giren Çatıda Biri Var filminin size göre olup olmadığını öğreneceksiniz. Çatıda Biri Var, çok zeki ve yetenekli ama para kazanma konusunda aptal bir adamın hikayesi. Bu tanım tuhaf gelmesin. Ordudan ayrıldıktan sonra ailesini geçindirmekte zorlanan 3 çocuklu Jeffrey Manchester, McDonald's restoranlarını soymaya başlar. Fakat klasik yöntemle kapıdan değil çatıdan girerek bunu yapar. Çalışanlara karşı son derece kibar ve anlayışlıdır. Hiç kimsenin burnu bile kanamaz. Doğaldır ki soygunların sayısı fazlalaşınca yakalanıp hapse atılır. Karısı da onunla ilişkiyi keser. Büyük ihtimalle sizi farklı bir ruh haline sokacak bu hikayenin burada bittiğini sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Çünkü asıl sürpriz Jeffrey'nin hapse girdikten sonra yaptıklarında. 2000'li yılların başında Roofman olarak anılan gerçek bir hırsızın biyografisi bu. Filmin konusu Roofman'in tamamıyla kar odaklı koca bir sistemle dalga geçmesi üzerine kurulu. Öylesine ki hapisten kaçıp Kuzey Carolina'da bir Toys R Us mağazasındaki gizli bölmede 6 ay saklanmasındaki hüneri tam bir kara mizah örneği. Burada saklanırken aynı zamanda kıvrak zekası, çekiciliği, sevimliliği ile çevreye de açılır. Mağazada çalışan iki çocuklu Dul Lee ile romantik ilişkiye girmesiyle birlikte de her şey normalleşir. Gece mağazada, gündüz kalplerini fethettiği yeni ailesinde gülümsediğiniz hem de burkulduğunuz bir yığın ana tanıklık ediyorsunuz. Bu arada videoyu izledikten sonra Çatıda Biri Var filminin size göre olup olmadığını yorumlara yazarsanız bu tür videoların devamını sağlamış olursunuz. Yönetmen ve oyunculara gelince, filmin yönetmeni Derek Cianfrance'i daha önce Metal'in Sesi, Babadan Oğula, Aşk ve Küller gibi karanlık psikolojik dram filmlerinden tanıyoruz. Bu filmde Roofman'i oynayan ve karakterine samimiyet ile hakikilik katan Channing Tatum ile öyle bir işbirliği yapıyor ki hikaye sizi mıknatıs gibi çekiyor. Oysa süresi biraz uzun ve olay örgüsü de yer yer dağınık. Hatta sanki Lee'nin mensubu olduğu kilisedeki bazı bölümlere kurguda kıyılamamış gibi. Ancak size şu garantiyi verebilirim. Örneği olmayan olaylar silsilesinde komedi, dram, romantizm her şey tam bir doğallık ve sıcaklıkla aktarılıyor. Channing Tatum ile sanki ailemizin kızı gibi yakın hissettiren Lee rolündeki Kirsten Dunst arasındaki kimya da kusursuz. Peki bu mudur yani? Amerika'daki enteresan soygunculardan birinin hoş hikayesi mi sadece? Aslında kapitalizmin incelikli ve yüzü asık işleyiş düzenini delip geçen Roofman harika işlere imza atıyor. Her modern kölenin yapmak isteyip de yapamadıklarının küçük çaplı da olsa intikamını alıp deliler gibi eğleniyor ve eğlendiriyor. Sinemadan ferahlayarak çıkmanız büyük ihtimal.
Oops.